Evet arkadaşlar, ben dün Ece'ye sihirli bir mutfak yapmıştım. Böyle Ece'nin mutfak eşyaları. Burası Ece'nin sihirli mutfağı. Ece ile şimdi biz patates soyuyoruz, doğruyoruz. Böyle servis yapıyoruz.
Beni de yemiş buradaki.
Şimdi Ece bunları şimdi biz e, dolaba koyacağız bozulmasınlar diye.
Tamam bunu istedim.
Şimdi bu patatesleri de ah bulaşık serisi düşüyormuş. Şimdi kesme tahtasını da yerine koyalım. Dur ilk önce yıkayalım ama çeşmede. Bunlar tezgahta dursun.
Evet arkadaşlar, bizim mutfak yapıyoruz.
Şimdi bulaşık bezi.
Bu benim mutfağım. Şimdi yapıyoruz. Mutfağımızı hep yapıyoruz. Mutfağımızı hep böyle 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 yapmışlar. Böyle böyle yapmıştım. Böyle böyle sana yemek dedim böyle böyle.
Tamam Ece, şimdi kesme tahtasını kurulayalım. Hmm. Şimdi bunu yerine koyalım. Tepsiyi de bekle, ilk önce tepsinin üstündeki şeyleri alalım. İlk önce bunu yıkayalım. Hadi sen de yıka, sen bardağı yıka.
Ben hadi
Hı, ay. Birazdan çay katacağız. Yeni müşterimize yemek götüreceğiz. Şimdi bulaşık serisine katalım bunu. Kuruması için. Onu da katalım Ecem. Aa, patates düştü. Şimdi kaşığı da yıkayacağız. Şimdi bunu kaşıklığa koyuyoruz.
Şimdi batış duruyor.
Aa dur, yanlış sıralamışım ben bunu. Şimdi patatesleri dur. Ee, şimdi burada işimiz bitti. Şimdi tepsiyi yıkayalım.
Evet arkadaşlar bugün
Şimdi tepsiyi kurulayalım.
Evet arkadaşlar bugün mama yapıyoruz bugün de. Sana, sana mama yapıyoruz. Sana mama yedireceğim.
Bu
Şimdi
Evet arkadaşlar mutfağımızı yaptık.
kimin mutfağı burası?
O işi benim mutfağım.
hayır ben yaptım Ece. Ben yaptım.
Sana benim mutfağım yapmışsın ya. Beraber beraber çay doldurduk ve doldurduk ve çay.
Hani bana bir çay getir bakalım Ece.
Hadi Ece çabuk. Şimdi bekle dur, çay götüreceğiz.
Hangi bardakta istiyorsun?
Hangisi?
Evet arkadaşlar bugün de
Ece, Ece, Ece hangisinde verirse.
Tamam, şimdi o zaman çayı, şimdi çayı sıcak su dolduralım.
yemek yap.
Ama Ece yapsın Ece.
Evet, tamam.
Evet arkadaşlar, Ece bana çay yapacak.
Ece hadi suyu doldur.
Evet.
Çaydanlığa su doldur.
Tamam. Çocuğum. Hadi zaten gidelim.
Şimdi kay, şimdi kaynat hadi, kaynat. Çaydanlık kaynasın. İçindeki su buharlaşsın.
Tamam. Evet arkadaşlar bugün.
Şimdi ben çay, ama içine şimdi e, kayna, kaynayınca ben içine çay katacağım. Şimdi çayı getiriyorum. Şey e, marketten al, çay alacağım, getireceğim.
Sen benim. Arkadaşlar bugün de bu yaptık. Bunu arkadaşlar.
Baş
Hadi bunu senin çayın. Ay.
biraz sıcakmış. Oo, çok harika.
Çiçeğim babuş.
Ben teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Bak işte senin çayın olacağız.
Bak bir bir kuş geldi buraya. Baykuş. O da acıkmış.
O zaman çay içecekmiş. Burada
Hayır Ece, ona hurma ver. Acıkmış ya, hurma ver.
mama çiçektim. Açıyoruz. Yam yam yam. Yedi galiba. Aa, sonuncu olmuş.
Ne yapmış?
Sonuncu olmuş. Önce yemekten sonra işini uyuyacak. Ele bir olmuş bak. Ele bir olmuş. Aa, da yapacak dedi. İşte dedi. Hadi bunu ele yiyelim.
Şimdi ben bardakları düzenliyorum Ece. Bu ta, e, çay getirdim. E, kime çay yapayım? Ece Hanım.
Hadi. Yemekten sonra ben yemek yemek istiyorum.
Çay mı yapacaksın sen?
Çay yapacağım evet.
O zaman burada kaynasın.
Eskiden doldum.
Aa, müşteri geldi. Ece müşteri geldi bakın. Hadi şimdi ona çay verelim. Çay istiyormuş. Ece şimdi yemek yapacağız. Bu kim ne istiyormuş? Ben patates istiyorum. istiyorum. Bak patates istiyormuş. Bir tane patates. Ama bitki çayı. Bitki çayı istiyormuş. Baykuş Hanım'a hemen bir çay yapalım. Ece ama bitki çayı istiyormuş. Çünkü bakın ben bir bitki çayı istiyorum. Pır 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 pır.
Ben de böyle çok istiyorum.
Şimdi, şimdi bir tamam meyve suyu yapalım. Öyleyse taze bir çay alalım. Aa, döküldü.
İlk önce taze bir çay alıyoruz.
Ben, ben de diyeceğim. Ben de sonra da bir tane abone mutfak yapıyor.
Şimdi taze bir çay aldık.
Yapmış dur. Bana seni bir adresi.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlar bizim müşterilerimiz. Bu benim bebeklik oyuncağım, dikdörtgen kafa. Kaplan nerede? Hah, tamam. Buradaymış. Bu da pony.
Seni çağırayım.
Çok önceden almıştım, beş yaşında.
Çok önce ben çay vereceğim.
Bu da Baykuş Hanım. Bu da Tavşanım Dodi.
Ben yapacağım bu.
Bu da benim köpeğim. Bununla yatıyorum geceleri. Şimdi bu da hamburger kafa.
Seni çağırayım.
Çünkü hamburgerciden aldık. Burgerciden. Bu da yeşil inek. Bu deve kuşu. Deve kuşu hanım. Bu sarı inek bayı. Yani sarı kız. Bu da Pamuk Prenses. Bu benim bebeklik oyuncağım Aslan Tony. Bu da bir örgüden aynı bunun gibi Pamuk Prenses gibi bir kedi. Bu da Ece'nin ayıcı. Bu gece bu gece bununla yatıyor o da. Ee, bu da bir kedi, Ankara'dan almıştık. Çok yetmiş yedi T L'ye. Evet arkadaşlar, bu da bunlar da ikiz gökkuşakları. Yani adı kurt. Ee, yemek yemeyi çok seviyor. Çünkü bir içi var ve boyu var. Bu da bir ayıcık. Loe diye bir kalp tutuyor elinde. Böyle tüylü bir hayvan. Bu da Ece'ye gelen bir böyle kafasına deri çıkan bir bebiş. Çok, çok da çirkin olsa da bu müşterimiz. Bacaklarının kemiği bile yok. Bu da Ece'nin böyle yaptığı bir Niloya. Ondan iki tane var.
Bebeğim sen burada da hep beraber markete alacağız. Seni yapıyordum. Bak.